Güzel bir günde, güzel bir soruyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bu soru çoğu kişiye kolay gelebilir. Fakat benim burada söylemek istediğim şey farklı. Şimdi biz bunu çözerken sadece bunu çözmüş olmuyoruz değil mi? Ben hep bir şeyler eklemeye çalışıyorum. Konuşurken vesaire, anlatırken soruları. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu sorunun aynısı integralde de sorulabilir. Yani ben şöyle yazsam bunu, bu bir integral sorusu olacak. Bakın, burada yazalım. Şöyle yazsam bakın, yazıyorum şimdi. Bunu böyle yazsam bu integral sorusu olacak. Şimdi baktığımda bu bir polinom sorusu. İşte aradaki geçişleri sağlamak önemli. Yani bir şey anlatılırken aslında böyle anlatılmalı. İç içe anlatılmalı. Yani yoksa biz bunu polinomlarda görürüz. Tam anlayamayız, uygulayamayız. Sonra bunu gideriz tekrar başka şeyde görürüz. İntegralde görürüz falan. E, türevde de var. Türevde de görürüz. Yani bu olmamalı böyle. Yani bunun olabileceğini görün ve aklınızın bir köşesinde barındırın. Ha, integrale e, bilenler zaten bunu çözsün. Tamam mı? Böyle bir soruda ne yapacağız? Böyle bir soru aslında bu nasıl meydana gelir? Biz aslında bunu integral koyduk ya. Önce bu şekilde çevirmeliyiz. İntegrali çözebilmek için. Bilenler bilir. Yani biz bu şekilde çevirmeden bu integrali alamayız. Ha, aldıktan sonra da bunu aldıktan sonra da ln deriz. Hani siz biliyorsunuz onu. Polinom sorusu olarak bunu çözeceğim. İntegrali bilmeyenler aklının bir köşesinde integralle bağlantısı olduğunu bilsinler. Bu çok önemli. Hani daha sonra şöyle diyorlar bana. Polinom çözebiliyorum evet. Ama integralde zorlanıyorum. Şimdi zorlanmanın sebebi bunu tam anlamamış olman olabilir. Yüksek ihtimalle. O yüzden geçişler çok önemli. Tamam. Zaten belli ki şöyleydi değil mi? X artı üç ve yani şöyleydi. X artı üç ve x artı birin çarpılmasıydı bu. Biz bunu ayırdık. Şimdi biz bunu toplayalım ki C ve D'yi bulacağız. Şunu x artı bir ile şunu x artı üç ile çarparsak ne olur? Zaten alt taraf eşitlenmiş olacak. Doğru mu? Yine de biz yazalım. Yine de görelim.
Şimdi böyle yazdım bunu. Tabii biraz yamuk oldu. Fakat biz önemli değil yamuk olması. Biz alt taraflar eşit olduğu için bunları sallayabiliriz. Gitsin, önemli değil. Yani alt taraf zaten bir eşitlik. Yani iki, iki kefe dengede. Değil mi? Mesela bundan ikişer kilo alsam ne olur? Denge bozulmaz gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir şeyin e, dengede olduğunu biliyorum. Değil mi? Aynı şeyi alırsam yine denge bozulmaz. Tamam. İki kefeden de alacağım ama bakın iki kefe. Değil mi? Eşitliğin sağı ve solu. beş x artı on bir eşittir. Dağıtıyoruz. Şöyle ve şöyle. Cx artı C artı dx artı üç D. X'li olanlar kendi aralarında toplaşabilir. Şöyle yapalım. X parantezinde C artı D artı C artı üç D. Bizden zaten C artı D'yi istiyor. Yani x'in katsayısı. Burada da x'in katsayısı beş. O zaman C artı D beş imiş. beş diyor.
I erase. Yeah, I don't really ever wanna top, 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 top. Only really ever wanna top, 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 top. Guess I'm going back to the side, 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 side. At least this money never really.